Medicatrans programından herkese salamlar sevgili izleyiciler. Bundan sonra her hafta El TV ekranınızda sizlerle olacağız. Medicatrans programında profesyonel hekimlerimiz estetik cerrahi, tüp bebek, diş tedavileri ve saç ekimi konularında sizlere bilgi verecek. Medicatrans başlıyor. Sevgili izleyiciler, şimdi yanımızda Doktor Adnan Menderes Yıldırım var. Bugün bize implant tedavileri hakkında ve implantoloji hakkında bilgiler verecek. Salam hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz necesiniz?
Süper.
Bugün ilk bölümümüz, ilk programımızı ve bizim programımıza katıldığınıza göre çok minnettarız. İnşallah bundan sonra her bölümünde birlikte olacağız.
Her şey yaxşı olur.
Çok sağ olun hocam. Sevgili izleyiciler, bölümde saç ekimi koordinatörü Seher Gülşen var Bugün bize FUE teknisiyle saç ekimini başa salacak.
Bu yanımızda.
Merhaba, hoş geldiniz programımıza. Hoş gördük. Bu ilk bölümümüzde siz de bize konuk olduğunuz için Çok sağ olun.
çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Seher Hanım,
bugün bize FUE teknisiyle saç ekimi tedavilerini başa salacaksınız.
tedavisinden
FUE teknisini
biliyoruz artık son dönemde sürekli söyleniyor.
çok Danışılır.
Ama
eskiden bir FUT tekniği vardı.
Ona ne oldu?
FUT tekniği tarihe karıştı diyebiliriz.
Çünkü
ensede iz bırakmayacağı tek tek toplama yöntemi dediğimiz FUE yönteminden daha çok yapırız. Medicatrans programının sonuna geldik sevgili izleyiciler. Bundan sonra her hafta El TV ekranlarınızda sizlerle olacağız. Haftaya yine görüşmek üzere. Sağlıklı günleriniz olsun.